Hoş geldin ağam.
Hoş bulduk.
Erkenden çıkmışsın.
He, erken çıktım ya. Artık iş adamı oluyor ya.
Olacak mı otel işi?
Ya öyle dedim ki gülesiz. Nezir olur mu olur diye ama o herifle ortak olunmaz.
Sahtekardır.
Kadim. Yok canım. Yok da nasıl anlatsam sana? Böyle burnu kaftağında bir adam işte. Mır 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 beynimi yedi bütün gece. Bir de o otelde kimse yemek yemez.
Neden?
Ya ne yesen sahte? Et getirdiler, kanı kurumamış. Makarna yedik takır tukur çiğdir ha. Allah'tan Ezo Hanım bir katmer yapmış da gider ayak midemiz şenlendi.
Alafranga mutfak.
He.
Sevmezsin sen.
Yok ya, bize yenilik çok artık. Artık ne sevdiyse o gerek bize. Ben sana bir şey getirdim de. Bak bakalım. Sultan yüzüğüdür ha. Yakışır sana.
Sultan yüzüğü.
He.
Bana getirdin.
De haydi. Ala diye getirmedik, gül diye getirdik. Ne yani? Bir acı kahveyi hak etmedik mi şimdi?
Hemen.
Haydi. He.